Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
İçinden hangi malzemeler çıkacak? Aç da görelim.
Hadi bakalım.
Çok heyecanlı.
İçinden neler çıkacak?
Aa, o da ne?
İçinden boya çıktı bir tane.
Hangi renk boyalar?
Turuncu mor.
Evet, başka ne varmış?
Sim.
Oo, çok güzel.
Bir daha sim. İki tane sim çıktı arkadaşlar.
Başka bir şey var mı peki?
Başka bir şey var mı bakalım. Bu çıktı.
Onu da karıştırmak için mi kullanacaksın?
Evet.
Başka var mı içinde?
Başka. İçinde bir tane daha var. Bu.
O da ne?
Bu yapım aşamasındaki.
Yapılışını mı gösteriyor bize?
Evet bakın.
Düz tut. Tamam. Onu da koy. Bir de solüsyonlar var herhalde içinde.
Evet.
Aç bakalım.
Bakalım içinden solüsyonlar çıktı.
Evet. Bunlar malzemelerimiz değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız ilk etapta?
İlk etabında herhalde şunları dökeceğiz.
Evet, ikisini kullanacağız önce.
Evet.
Yarı yarıya dök bakalım. Şimdi malzemelerimizi çıkarttık. O zaman hemen karıştırma kabına alalım.
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Önce onu dök. Dök dök, korkma. Dök anneciğim. Sık sık böyle sık sık sık. Sık bakalım, sık. Devam et. Evet. Çok heyecanlı. Nasıl bir şey çıkacak acaba? Çıktı. Sık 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 devam et.
İkisini de yarıya kadar döktüm.
Göster bakalım ikisini de şişelerini. Evet, şimdi hemen başlayalım o zaman. Karıştıralım.
Karıştı.
Karıştırma çubuğunu al ve karıştır. Karıştır karıştır. Çok hızlı bir şekilde dışarı.
Evet, şimdi annem mor renk istedi. Mor renk dökeceğim.
Mor renk slime'ımız olsun.
Yavaş öyle düz tut.
Seninle oyun oynarken ben mor renkte oynayacağım.
Evet.
Hadi bakalım dök. Hepsini dökmene gerek yok. Tamam tamam, karıştır.
Getirdim arkadaşlar.
Nasıl? Ne kıvamına geldi?
Jöle.
Evet, hadi bir de renk verelim. Biraz da parlatalım slime'ımızı.
Evet. Ay.
Dök.
Kabağı. Aa arkada.
Mavi kaba koy. Evet.
Süper oldu. <laughs>
Şimdi yeni slime da yapalım mı?
Evet.
Diğerine geçelim.
Diğerine geçiyoruz o zaman.
Evet.
Şimdi tekrar.
Onu göster bir kameraya.
Tam çok güzel oldu kıvamımız.
Evet, çok güzel oldu. <laughs>
Birazdan oynayacağız seninle.
Evet, birazdan oynayacağız anne. Şimdi ikinci slime'ımıza geçiyoruz.
Hadi başlayalım. Bu sefer turuncu renk olacak slime'ımız.
Evet.
Yandan yardım edeyim sana. <laughs> Elleri kayıyor.
Arkadaşlar vıcık vıcık ses çıkıyor.
Sese bak. Nasıl ses çıkıyor ki Alperen?
Vıcık vıcık.
Hadi o sesi duyalım o zaman. Dök simiminde. Dök simi, dök dök dök. Ne kadar renk vermek istiyorsan o kadar dökebilirsin.
Çok.
Yeterli bence.
Bence de yeterli.
Tamam, sen devam et oynamaya. Onu kıvam haline getir. Karıştır.
Hamur gibi.
Şöyle bir kaldır da bakalım ya. Ay Alperen. <laughs> Nasıl?
Çok komik.
Masaya al istersen, masada biraz yoğur. Kalkıyor mu?
Daha olmadı.
Karıştır. Elinle böyle karıştır o zaman.
İyice karıştır.
Tek elinle, tek elinle.
İyice.
Evet.
Dur şunu, anne şunu alabilir misin?
Tabii ki de.
Gitgide yayılıyor ya. Şunun da yayılmasını bekleyelim. Bakalım <laughs> yayılınca ne olacak?
Aç.
Oo!
Alperen dayanamadım, ben de geldim slime oynamaya.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Aa, nasıl yapıştı elime? Senin de yapışıyor mu böyle?
Evet.
Hayır, seninki yapışmıyor.
<laughs>
Alperen, benimkine eksik malzeme mi koydun yoksa?
Hayır.
Benimki neden böyle oldu?
Bekledi ya, karıştır biraz.
Sen ellerini yıkayacaksın.
Evet. Baksana çok güzel ya slime.
<laughs>
Uuu, şöyle şap.
Şak.
Seninki çok güzel olmuş.
Bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Wow, çok.
Ben kendiminkine biraz daha sim eklemek istiyorum. Sanki az olmuş Alperen.
Simler neredeydi?
Alperen, benim elime bu çok çok yapıştı.
Çok mu yapıştı? Benim elime o kadar yapışmıyordu ki.
Evet, seninki tam oldu. Tam kıvamında oldu seninki. Şimdi benimki de olacak. Evet. Bak bak.
Tamam.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Bay bay.
Alperen oynamaya devam edecek. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.